arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik konuşma yapmışsan güzeller güzeli Alina Bozdan yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar kanalımız yenidir sizlere destek olursanız çok seviniriz şimdi içmenden bu kadar olsun hoşçakalın